İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakumul lezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayrel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Muhterem Müslümanlar, Allah'ın kitabı bu dinin azametinden kaynaklanan bir izzet duygusunu müminin kalbine yerleştirir. Bu izzet mümini değerini düşürmede veya dininde tavizlik göstermeye zorlayabilecek şeylerin üstüne çıkarır. Yani İslam Müslümana izzet ve yücelik verir. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. İzzet Allah'ın, Resulünün ve müminlerindir. Ancak münafıklar bunu bilmezler. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Üzülmeyin, gevşeklik göstermeyin. Eğer müminlerseniz izzetli olan sizlersiniz. Üstün gelecek olan sizlersiniz. Allah'a hamdolsun Rabbimiz Şam diyarında Müslümanlara büyük bir zafer nasip etti. Daha önce Afganistan'da Amerika'nın burnu yere sürtüldüğü gibi Allah Azze ve Celle Şam'da da zalimlerin ve tağutların burnunu yere sürttü ve Müslümanlara orada zaferler nasip etti. Afganistan 20 yıl Sovyet Rusya'yla cihad etti. Kanıyla, malıyla, canıyla zalimleri ve tuğyan içerisinde olanları topraklarından def etmek için cihad ettiler. Rusya Allah'ın izniyle yenilgiye uğradı ve çekilmek zorunda kaldı. Sonra büyük şeytan denilen Amerika geldi. 20 yılda Amerika ile cihad ettiler. Sebat ettiler, sabrettiler, mücadele ettiler. Kanlarının son damlasına kadar Allah'ın dinini yüceltme adına onları da kendi topraklarından sürdüler. Allah Azze ve Celle yıllardan beri Müslümanlara zulmeden, her türlü zulmü onlara reva gören Baas rejimini de Allah'ın izniyle Müslümanlar devirdiler. Elhamdülillah. Bu Allah'ın yardımıyladır. Allah'ın yardımı sonra da sebat eden, mücadele eden kimselerin azmi ve gayretiyledir. Elbette Afganistan'da olduğu gibi bu zaferin arkasından bazı kalbinde hastalık bulunan kimseler veya kalbinde hastalık bulunmayıp da zihninde bazı şüpheler olan kimseler vardır. Tıpkı Afganistan'da olduğu gibi. Bu zaferle alakalı da Müslümanların bazıları neredeyse bu zaferi kutlamaktan ve bu zafer konusunda sevinmekten dahi şüphe duyup çekinmeye başladılar. Bunun bazı nedenleri vardır. Birincisi, siyasi güçlerin rolüyle ilgili Müslümanların zihninde bazı sorular var. Yani Suriye'deki Müslümanlara kimin destek verdiği veya bu duruma birileri mi acaba göz yumdu diye bazı kafa karışıklıkları var. Veya bu şüphelerin sebeplerinden biri bu mücadeleyi gerçekleştiren gruplar hakkında yeterli bilgi olmadığından ötürü. Orada cihad eden gruplar hakkında yeterli bilgi olmadığından ötürü Müslümanlar bu noktada şüpheye düştüler. Veya gelecekte yaşanabilecek endişelerden dolayı Müslümanlar bu anlamda sevinmekten geri durdular. Elbette biz bu sürecin zorluğunun farkındayız. Ve bu süreçten sonra bu mücadeleyi gerçekleştiren kimselerin ileride ne yapacağını da bilmiyoruz. Lakin Allah Azze ve Celle'den temenni ediyoruz ki Rabbimiz onlara yolunu en güzel şekilde göstersin. Allah Azze ve Celle onları zalimlerin tuzaklarından muhafaza eylesin. Orada eğer varsa birilerinin sinsi tuzaklarından bütün Müslümanları muhafaza eylesin. Tabii ki bu belirsizlik, belki ileriye yönelik bu belirsizlik Müslümanları Şam'ın zaferinden kesinlikle bu noktada sevinmekten alıkoymamalıdır. Neden peki? Biz bardağın biraz da dolu tarafından bakıp değerlendirmemiz gerekiyor. Bakın bu zaferle Allah Azze ve Celle birçok şey ikram etti Müslümanlara. En başta Allah Azze ve Celle'nin evlerinin temizlenmesi, Mescitlerin temizlenmesi, mescitlerde Allah Azze ve Celle'nin adının yücelmesine sebep oldu. Ve kirletilen mescitlerin yeniden ibadete açılmasına vesile oldu bu zafer. Aynı zamanda on binlerce insanın Esad zulmünde, zulmün altında, cezaevlerinde inim inim inleyen binlerce Müslümanın esaret bağlarının çözülmesine sebep oldu. Tabii ki Müslüman buna sevinecek. Binlerce insana her türlü işkence yapmışlar. Bir dışarıdan görünen kısmı vardı. Maalesef bir de dünyanın görmediği veya görmek istemediği içeriden zulmün en zirve noktalarına ulaşmışlar. Yani bir insanın yapamayacağı her şeyi yapmışlar. Zaten izliyorsunuz ve görüyorsunuz. O zindanlarda Müslümanlara, kadınlara neler yapmışlar. Binlerce insan 40 sene, babası da zalim, zulmü babasından devralmış. Sabah namazına giden Müslümanların adını listeye koyuyor. Biliyor ki bu adam sabahleyin Allah'a ibadet için kalkıyorsa bu adamdan korkmak gerekir. Sabah namazını cemaatle kılan adamlardan korkmuşlar. Müslümanların ele geçirdiği istihbarat raporlarından bunları okuyoruz. Bunları görüyoruz. Yayılmış bunların hepsi medyada. Sabah namazına cemaatle giden Müslümanların isimlerini yazmışlar. Kadın, çoluk, çocuk her türlü zulmü yapmışlar. Maalesef bu zulmü görüp de utanmadan onları ve onların destekçilerini, onların yanında yer alan, sanki Müslümanlar onlarla mücadele etme konusunda hata etmiş gibi düşünen zavallı insanlar var. Ve Allah'a hamdolsun biz bu zaferle mahkumların kurtulduğunu gördük. 10 yıl, 15 yıl ailesinden, çocuklarından, hanımından, eşinden ayrı kalmış insanların vallahi sevincine ortak olduk. Onlarla birlikte biz de sevinç gözyaşları döktük. Babasına, annesine, kardeşine kavuşma anını izlediğimiz zaman biz de sanki kendimizi onların yerine koyup onlarla beraber gözyaşı döktük. Çünkü müminler bir vücudun azaları gibidir. O vücudun herhangi bir yeri, bir uzvu sıkıntı çekse bütün vücut o sıkıntıyı çeker. Ve biz o mazlumların durumunu gördük, kendimizi onları yerine koyduk ve onlarla beraber üzüldük. Ve onlarla beraber sevinç gözyaşları döktük. Elhamdülillah. Binlerce insan kurtuldu bakın. Bir de bu yönden bakalım. Şüpheleri zihnimizden bir bertaraf edelim. Binlerce insan kurtuldu. Binlerce insan. Ve cezaevinin hücrelerinden birçok insanlar çıkardılar. Allah'ın yardımı ve inayetiyle. Ve orada yapılan bu zulümler Suriye topraklarında durdu bakın. Suriyeli Müslümanlar daha iyi bilirler onların neler yaptıklarını. Ve bu zaferle Şam ehlinin özgürleştiğini gördük. 54 yıl süren baskıdan sonra onların özgürlüğe kavuştuklarını, bu zulümden kurtulduklarını gördük. Elhamdülillah. Rabbimize hamdolsun. Rabbim diğer beldelerde de Müslümanlara zaferler nasip etsin.
Allahümme a'izzel İslam vel muslimin Ezille şirke vel müşrikin ve demmir a'da'el İslam ve'd-din. Allahümme ansur ihvanina mücahidine fi Filistin. Allahümme ansur ihvanina mücahidine fi Suriye. Allahümme sebbit akdamahum. Allahümme sebbit akdamahum. Allahümme sebbit akdamahum. Allahümme sebbit kulubahum ya Rabbel alemin. Allah Azze ve Celle dünyanın dört bir tarafında onun kelimesi yücelsin diye cihad eden bütün mücahitlerin ayaklarını sabit kılsın. Onlara fetihler ve zaferler nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'ân festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Elhamdülillah hamden kâmilina ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen nebi ve tekrimen safih fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîme. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Akimus salah.